Al bakalım. Of karnım. Oo, bakıyorum da gözlerin kızarmış. <laughs> Bakalım senin işini bitirdiğimde bir daha bu lafları edebilecek misin? Hop hop hop, dur bakalım. Sen Notch'u yalnız mı zannettin ha? <laughs> Peki ya siz benim müdürümü yalnız mı zannettiniz ha? Güzel bir savaş olacak. <laughs> Hadi başlayalım. Ah, karnım ağrıdı. <coughs> Hı? Hadi bakalım. Başlayalım. Ah, hayır. Hayır, olamaz. Hayır. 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 Ah. <laughs> Siz ezikler. Benimle baş edemezsiniz sizi salaklar. <laughs> Efendim? Size yedek kıyafetlerinizden getireyim mi efendim? Olur, git getir. Heh. Müdürümüz içe banyoda giyinirken ben de şuraları tamir edeyim bari. Heh. Hep kırmışlar şuraları da. Tamamdır.